Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte e, yine bir Google Play kod alma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar e, Brawl Stars'a veya değişik oyunlara para yatırmanız için e, bir tane uygulama söyleyeceğim. İlk başta bir yer atalım, ondan sonra uygulamanın ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, izlenmeye göre abone sayımız çok az arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç ay sonra e, zaten bir e, diyemedim şey hesap çekilişimiz olacak arkadaşlar. Sandy ile daha kötü oynuyorum arkadaşlar. Saymayalım, bir daha gireyim arkadaşlar. Bu elden sonra söyleyeceğim uygulamanın ismini arkadaşlar. Hatta girip size de göstereceğim nasıl para kazanacağınızı. Evet, şurada bir tane Brock var. Ona bizim burada olduğumuzu göstermeden bir kesersek onu çok iyi olur. Hayır Brock ve Brock kestik. Biraz önceki elle e, bayağıdır bilmiyorum bu hesabımı. O yüzden elim alışkın değildi sen diye derken şu yükü de alalım şuradan. Jesse ile uğraşamayacağım şimdi. Ama gelirsen Jesse keserim seni. Sen taret attın demek. Ben de taretini kestim işte Jesse. Ve öldün Jesse. Arkadaşlar e, Beyin Free arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bende bir sürü hesap var. Ee, dediğim gibi hesapların çekilişini yapacağım. Neyse, on dört yüklü oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, uygulamanın ismi Alma. Arkadaşlar gördüğünüz şurada ee, gireyim sizin için Apnana'ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben de daha e, ilk defa gireceğim sizinle birlikte.
Ne dedi anlamadım. Neyse. Arkadaşlar evet, Abnana'yı gördüğünüz gibi girmiş bulunmaktayız şu anda. Dilimizi ee, şu an yok galiba Türkçe. Help diyelim, yardım isteyelim. Biz başka bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi e, uygulama şöyle arkadaşlar, bizden e, şeyler istiyor, görevlerim, görevler var. Mesela Nike Run Club diyor. E, Nike Run Kulübü takip et diyor. Sonra register diyor. Interview diyelim burada. Login. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar uygulama gördüğünüz gibi böyle. Ee, nasıl bu e, para parayı kazanacaksınız? Arkadaşlar e, on on bin nanas verecek bu register görevini yaptığımızda. Arkadaşlar bu nanas e, yüz altmış bin nanas olursa arkadaşlar tahminime göre e, bize on dolar veriyor galiba. on dolar da Türk lirası olarak altmış sekiz lira yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar diyeceklerim bu şekilde. Siz de indirin, para kazanın. Arkadaşlar video bu kadar da. Kanalıma abone olup ve bu, ve bu videoyu beğenmeyi